Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o beklenen an geldi arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar ve bu kutu açılımı arkadaşlar yani bir kişiye vereceğim arkadaşlar bu hesabı. Ve arkadaşlar yanımızda arkadaşlar Bünyamin var ama o kendi evinde, ben kendi evimdeyim. Yani Bünyamin de arkadaşlar şu an başladı videoya. O şekilde neyse hemen arkadaşlar kutularımıza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani 40. kademeye kadar kastık arkadaşlar. Aralardaki sadece elmasları aldık ve başka hiçbir şey almadık. Ve başlayalım o zaman arkadaşlar. İlk önce şuraya işte dükkana girelim arkadaşlar. Ve buraya Jojonas yazalım arkadaşlar. Jojonas kodu bayağı bir şanslı bence arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bayağı bir heyecanlıyım arkadaşlar şu an. Ve savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Yine savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Altınları da alalım bari arada. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. 12. kademedeki savaş kutusu arkadaşlar bastı. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. 16. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar megalardan falan arkadaşlar bekliyorum karakter. Aha arkadaşlar bu arada şu anda 6 karakter var arkadaşlar hesabımızda. Yani onu da size söyleyeyim. Söylemeyi unutuyorum az daha. Bu hesap arkadaşlar aranızdan birisine verilecek. Yani inşallah bir şanslı kutu açılımı olur arkadaşlar. Jonas arkadaşlar herhalde bir şey yapmadı. Ya iki tane daha falan arkadaşlar biraz büyük kutu açalım. Şöyle. 1 113 ne? Jojonas'ı değiştirelim arkadaşlar. Bir tane daha şanslı kod var arkadaşlar. O da Toast arkadaşlar. Toast kodu. Toast kodu da arkadaşlar. Toast kodu da bayağı bir şanslı bence. 30, 31 yazdı arkadaşlar. Ve El Primo arkadaşlar ilk savaşçımız. Ve arkadaşlar hemen Bünyamin'e yazalım. El Primo çıktı. Tamamdır arkadaşlar. İlk savaşçımız El Primo. İkinci savaşçımız arkadaşlar acaba ne zaman gelecek? 7. kademedeki 58 Sivas. 55 Samsun. 95. 95 nereye? Neyse devam edelim. 13 43 yazdı. 15. kademedeki 34 İstanbul. Ve ne çıkıyor? Daryl. Evet, ikinci karakterimiz.
Arkadaşlar ben yazıp hemen geleyim. Arkadaşlar yazdım hemen. Şurada. Evet, şimdi kaçıncı kademedeki? 17. Hadi bismillah. 76 ne? Biraz hızlı düşün. 53. 23. kademedeki yine 53 yazdı. 25. 53 arkadaşlar, 2'de 1 53 yazıyor. 138 artık bir abarttı yani. Yine kod değiştirelim. Bünyamin'e kaçıncı kademedesin? Bünyamin kaçıncı kademedesin yazmış. Hemen bakalım arkadaşlar şuradan. Şu anda 29. 29 kademedeki büyük kutu açıyor. Arkadaşlar ben hemen yazıp geleyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve bu sırada arkadaşlar Bünyamin'e de Daryl çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben durduracağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen şöyle. Arkadaşlar bir kod değiştirelim bence. Tost da arkadaşlar şanslı bir kod. Şimdi Lucas deneyelim arkadaşlar bir de. Lucas'ta bakalım ne çıkacak. Gelelim arkadaşlar hemen. 29. kademedeki 64. Evet. 62 yazdı. 35. kademedeki 36 bir şey çıkıyor. Poco çıktı arkadaşlar. 78 ne ya? Arkadaşlar megalardan bir şeyler bekliyorum ya. Bayağı bir şanslı çıkacak gibi geliyor bana. Hemen Poco çıktı. Çıktı. Yazalım. Hemen şöyle Bünyamin'e de Barley çıkmış. Evet arkadaşlar şu anda mega. İnşallah arkadaşlar şanslı olur. Arkadaşlar yine şu ilk baştaki taktiğimizi yapalım. Jojanas yazalım arkadaşlar. Jojanas. Sonra işte böyle birinci şeydeki megada Jojanas yazdık arkadaşlar. Zıplasın biraz bakalım. Arkadaşlar 6 kere zıplasın arkadaşlar. Yani bu taktik arkadaşlar. Böyle bir taktik vardı galiba. Ben biliyorum işte böyle arada sırada uyguluyorum arkadaşlar. Bir şeyler çıkıyordu. Ve basıyoruz. Bastım. 5 yazdı arkadaşlar.
Ya Mega bizi bir güldür ya. Bize bir güldür yani, bir sevindir. Jojo astı. Sonra ikinci olarak biz ne yazdık arkadaşlar? Ha, tost yazdık. Ve tost kodunda da Daryl çıkmıştı. 20. kademedeki. Bastım, 5 yazdı ya. Carl çıkmış bugün. Hadi be, artık bizim de yüzümüzü güldür. Supercell. Lucas. Arkadaşlar inşallah bir şey çıkar. İnşallah diyorum. Son 2 mega kutu arkadaşlar. Fang'ın olduğu şeydekini açıyoruz. Mesela Fang'ın olduğu şeyde gidiyorum. Fang'ın olduğu mega kutu. Hadi be, bir takipçilerimiz için. 5 yıl. Arkadaşlar bir tane daha karakter bekliyorum ama ya. Bir tane Supercell, bir tane. Hadi arkadaşlar buna da işte tost yazalım arkadaşlar. Karakterimizi de değiştirelim arkadaşlar. En son bize ne çıktı? Daryl çıkmıştı herhalde. Ha yok, Poco çıktı. Biz Poco alalım. Benimle yine bir şey çıktı. Bakalım arkadaşlar. 11 karakteri olmuş. Ne? Fang mı çıktı? Ne? Ne? Arkadaşlar böyle şans yok. Ya Supercell anca bize vermezsin ya. Böyle bir şey yok ama yine de sevindim. Arkadaşlar inşallah bir karakter ya. Bir karakter. Bari arkadaşlar bir şey yapalım. Böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar inşallah bir şey verir diyorum şu an. Bismillahirrahmanirrahim ya. Arkadaşlar son mega ve bir şey çıkmasını umut ediyoruz arkadaşlar. Zıplasın biraz. Bismillahirrahmanirrahim. 6 yazdı. Hadi be Supercell, güldür be. Hadi be, YouTube kanalı için. Rosa ne ya? Neyse arkadaşlar, yani bizim de arkadaşlar böyle karakterlerimiz.
Neyse arkadaşlar, yani bu videomuz bu şekilde olsun. Daha fazla arkadaşlar böyle videolar için aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu kanal işte neydi? Bu hesabın arkadaşlar şeyini vereceğim arkadaşlar. Yani böyle Instagram'da işte Instagram vereceğim arkadaşlar bir tane short şeyden. Ona arkadaşlar bu hesabı vereceğim kişiyi seçelim arkadaşlar. Yorumlara yazın arkadaşlar bu arada. Yani sıfır yani arkadaşlar böyle kasarsınız. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.